Gittin mi sen Tillo'ya, seyrettin mi doya doya? Bakınca gözler kamaşır, Şeyhim Molla Burhan orada.
Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de eski ümmetlerde insanlar kendi yaratılışlarının dışına çıktıkları zaman, Allah'ın onlara emrettiği şeylerin ötesine geçtikleri zaman Cenab-ı Allah onları mesh edermiş. Mesh etmek. Türkçedeki tabiri nedir meshin? Çarpılmanın karşılığıdır. Hani falanca çarpılmış derler ya, öyle bir tabir kullanılır Türkçe'de. Daha önceki ümmetlerde, diğer peygamberlerin ümmetlerinde suri mesh varmış. Suri mesh. Yani bir insan bir günah işlediği zaman, kendi tabiatının ve Allah'ın emrinin dışına çıktığı zaman Allahu Teala onu işlediği günahın şekline veya işlediği fiilin pisliğinin cinsine göre Cenab-ı Allah onun suretini, onun yüzünü bir hayvanın yüzüne çevirmiş. Normalde insan vücuduyla, eliyle, ayağıyla insan ama onun yüzü bir hayvanın yüzüne çevrilirmiş. Bu bütün tefsir alimlerinin, İslam alimlerinin ortak olarak anlattıkları bir şeydir. Mesela bir insan işlediği günaha göre Allahu Teala onun yüzünü köpek yüzüne çeviriyormuş. Cenab-ı Allah onun yüzünü maymun yüzüne çeviriyormuş. Veya Cenab-ı Allah onun suretini, simasını domuzun suretine benzetiyormuş. Bunlar inanılır mı? Bunlara inanır mısınız? Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bir gün arkadaşlarıyla, sahabeleriyle sohbet ederken geçmişte olmuş olan diğer ümmetlerdeki bir hadiseyi anlatırken diyor ki bir adamın bir öküzü varmış. Adam öküzüne hem yük bindirirmiş hem de tarlayı çektirirmiş. Böyle yaparken öküz bir gün dönüyor sahibine diyor ki bana bu her iki işi birden yaptırıyorsun. Ben bu her ikisini birden yapmak üzere yaratılmadım. Tam burada sahabilerden birisi diyor ki öküz konuşur mu ey Allah'ın Resulü diyor. Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselam Efendimiz ben ve Ebu Bekir buna inanırız diyor. Cevap bu kadar. Öküz konuşur veya öküz konuşmaz değil. İman ayrı bir meseledir.
Mürşid-i Kutbu Gavsani, Tacaseri Alemani, Rehber Şeyh Melani, Şihabuddin Seyyid Taha, Rehber Şeyh Melani, Şihabuddin Seyyid Taha.